iki bin on üç yılı magazin dünyasında birçok sıcak gelişmeye sahne oldu. Olay çıkaranlar, operasyonlar, krizler. Bakalım iki bin on üçe damga vuran magazin olayları nelermiş?
Yılın skandalı. Galada ciciş rezalet. Yılın erkeği. Nildi. Rüzgar oldu. Yılın kadını.
Bazen olmuyor. <laughs> Süper oldu şimdi, sağ ol.
Hürrem'di. Tükendi.
Kendim gibi kalmaya çalışıyorum. Zaten öyleyim.
Yılın operasyonu. En ünlü oyuncular uyuşturucudan gözaltında. Yılın kaçamağı. Bebek odasında ihanet iddiası. Ve niceleri. Bütün yıl bunları konuştuk. Magazinde iki bin on üçe damga vuran olaylar, görüntüler ve iddialar geliyor. Yılın operasyonuyla başlıyoruz. Bir şafak baskınıyla yapılan uyuşturucu operasyonunda Türkiye'nin en ünlü oyuncuları gözaltına alındı. Aralarında kimler yoktu ki? Çağatay Ulusoy, Gizem Karaca, Cemal Hünal ve Cenk Eren bu isimlerden sadece birkaçıydı. Çok geçmeden yapılan ikinci operasyonda bu kez Kenan İmirzalıoğlu, Engin Altan Düzyatan, Sarp Apak gibi isimler gözaltına alındı.
Gel abi. Neden gözaltına alındınız? Uyuşturucu kullanıyor musunuz? Gel abi.
Çağatay Ulusoy ve Gizem Karaca uyuşturucu davasında halen yargılanıyor. İkili ilk duruşmalarında madde kullandıklarını itiraf ettiler.
Can sıkıcı olaylar yaşandı. Fakat e, ben bunu artık iki bin on dörde taşımak istemiyorum. Kötü şeyler oldu ama e, sonuçta insan her şeyden bir ders alıyor.
Yılın kadınında sıra.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, zincirleri yüreğimin artık sende.
Bir gecede tanıdı Meryem Uzerli'yi Türkiye. Kısa sürede sevdi. O kadar hızlı yaşadı ki Türkiye'deki şöhreti Meryem Uzerli, gidişi de çok çabuk oldu.
Durdurun dünyayı, Gelecek var.
Oynadığı diziden milyonlar kazanmasına rağmen bir gün tükenmişlik sendromu adında bir hastalığa yakalandığını söyleyerek doğup büyüdüğü Almanya'ya kaçtı.
Psikolojik olarak biraz yoruldum. Psikolojik olarak biraz yoruldum.
Hikayesinin altında farklı gerçekler çıktı. Türkiye'de aşık olduğu Can Ateş'ten ayrılarak gitmişti Almanya'ya. Hamile olduğu ortaya çıktı. Şu sıralar bebek bekliyor Meryem Uzerli. iki bin on dörtte kız çocuğunu kucağına alacak. Milyonluk teklifler alsa da Türkiye'ye dönme konusunda kararsız. Onun için yılın erkeği demekte bir sakınca görmüyoruz. Niler Koçlar adında güzeller güzeli bir genç kızdı. Bir dizi çekti, ortadan kayboldu.
E valla biraz yalan dolan çevirdik ama değdi. Ben seni mansiyon alacaksın zannederken birinci olmuşsun. Bak bir de dergide fotoğrafını basmışlar.
Yıllar sonra Rüzgar olarak dönmüştü aramıza. Cinsiyet değiştirerek erkek olmuştu. Yepyeni bir hayatı vardı artık. Ancak verdiği radikal kararın zorluğunu yaşadı aylarca. Yaşamaya da devam ediyor. Hayatını idame ettirmek için bir fırında çalışmaya başladı. Belki birkaç aydır erkek ama Rüzgar Erkoçlar için yılın erkeği dememiz adına çok neden var. Yılın, belki de yılların tartışmasında sıra.
Artık sürersin bir sefa. Ne cismin kaldı ne cefa.
Bundan yıllar önce Ahmet Kaya'yı Türkiye'den koparan o gecenin tartışması iki bin on üçte alevlenerek devam etti. Hedefteki isim Serdar Ortaç'tı.
Yani elli kere söyledim tabii, elli bin kere çok pişmanım diye. Hakikaten de pişmanım. Ee, yani riyakarlıkla pişmanlık da değil bu. Gerçekten pişmanım abi. Şu an kendimi seyrettikçe tiksiniyorum.
Ahmet Kaya'ya çatallarla linç girişiminde bulunulduğu gecenin baş aktörü Serdar Ortaç'ın bir konserinde bu olaya duyulan tepkiden dolayı saldırıya uğramasıyla alevlendi tartışma.
Öküz gibi taşlar geliyor.
Serdar Ortaç yıllardır özür diliyordu, dilemeye de devam etti.
Hala özür diliyorum. Ee, Yani söyleyeceğim bu abi, ne diyeyim ki? Bin kere özür diliyorum. Yani yapmamam gerekirdi. Maalesef yanlış yani.
Bir fotoğraf karesi ortaya çıktı ve o gece orada olan bütün ünlüler Ahmet Kaya'ya linç girişimi yapmakla suçlandı. Herkes kendini savundu.
Bir Türkiye klasiği olarak Bir Başkadır Benim Memleketim söylendi. Yine olsa yine söylerim. Çünkü bu bir marş değil.
Ben sonradan zaten televizyon ekranlarında falan gördüm ben olayları.
Ee, tabii tabii ben öyle bir şey olmuş olsaydı hemen kendimi atardım, ön tarafa atardım ben.
Bu olay iki bin on üçün en büyük tartışması olma özelliğini taşıyor ve tartışması daha uzun yıllar devam edecek gibi görünüyor.
Kürt ve Türk halkları kardeştir ve yıllarca da böyle kalacaktır. Ve biz yıllarca Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunduğumu söyledim.
Yılın skandalında sıra. Beren Saat'in başrol oynadığı Benim Dünyam filminin gala gecesinde filme gölge düşüren bir olay yaşandı. Başrolde cicişler olarak tanınan Esra Ceyda Ersoy kardeşler vardı. Davetiyesiz oldukları için alınmadıkları gecede bir güvenlik görevlisini sille tokat dövdüler. Üstelik kahkahalar atarak.
Gel gel gel, sen de ünlü olacaksın. Görsünler seni. Pardon. Pardon. Telefonu bırak. Pardon. Pardon.
Bununla da yetinmeyerek olayı soran gazetecilere de ağızlarına geleni söylediler.
Konuşup durmayın.
Yılın suçlamasında sıra.
Ferhat G. Efendi'ye, ulan nankör, ulan cibiliyetsiz ve kabiliyetsiz. Sonunda araştırdım, senin adın çıktı. Sen ne kişiliksiz adamsın lan.
Bu yıl evliliğiyle, baba olmasıyla ve boşanmasıyla çok konuşulan İbrahim Tatlıses'in bir gün sosyal medya hesabından yazdıkları herkesi şok etti.
Kafamdaki dama taşlarını yerine koydum, senin adın çıktı. Sinyalci Ferhat G. Bizden onlara laf götür, onlardan bize getirme. Vay seni kansız vay.
İbo'nun Ferhat G. kod adıyla suçladığı isim, türkücü Ferhat Güzel'den başkası değildi. Tatlıses, Güzel'i kendisini vurdurmakla veya kendisini vuranlarla birlikte hareket etmekle suçluyordu.
Beni göstererek şöyle demişsin, merak etmeyin, onun da ömrü az kaldı diyorsun. Ve ben bir ay sonra tuzağa düşürüldüm. Ve sen biliyordun.
Ferhat Güzel yeminler üstüne yeminler ederek kendisini savundu.
Yani ben düşmanıma böyle bir şey yapamam ya. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl bir mantık? Ya Allah, yani kul affetse Allah affeder mi ya? Baba sana ev alacak. Ondan sonra baba diyecek ki bizim evladımızdır. İşte buyurun. Elini boynuma atacak. Yani ben o kadar çiğ bir insan mıyım ya?
Yılın kaçamak iddiasına geçiyoruz. Magazin literatürüne bebek odası skandalı olarak geçen olay bu fotoğraflarla patlak verdi. Fenerbahçeli futbolcu Caner Erkin'in eşi Asena Erkin'le şarkıcı Berkay'ın bir alışveriş merkezinin bebek odasından çıkarken çekildiği iddia edilen bu fotoğrafları gündeme bomba gibi düştü. İkilinin yasak aşk yaşadıkları iddiası ortaya atılmıştı. Çok geçmeden Asena ve Berkay'ın Londra fotoğrafları süsledi gazete sayfalarını.
Skandal gitgide büyüyordu. Her gün yeni fotoğraflar ortaya çıkıyor, yeni iddialar ortaya atılıyordu. Caner Erkin herkesin boşanacaklar dediği günlerde eşiyle el ele ortaya çıkarak herkesi şaşırttı.
Efendim eşiniz Asena'yla geziyorsunuz galiba.
Anlamadım bir Caner abi.
Aman dikkat, dikkat, dikkat.
Tamam, teşekkürler.
Efendim bu son çıkan haberlerin son noktayı koymak ister misiniz?
Tamam, sağ ol.
Bir şey söylemek ister misiniz?
İstemiyorum dedim ama yani.
Peki.
Bu görüntüler de olayın üstünü örtmedi. Müzik kariyeri sekteye uğrayan Berkay'ın son olarak yaptığı itiraflar da çok konuşulacak cinstendi.
Böyle bir olayla anılmak güzel değil, berbat bir şey. Böyle bir olayla anılmak güzel değil, berbat bir şey.
Yılın konserinde sıra. Rihanna'nın Diamond Turu çerçevesinde İstanbul'da verdiği konser yılın konseri olarak gösterilebilir. Bu önemli olaylar dışında Bülent Ersoy'un canlı yayında bayılması, Kıvanç Tatlıtuğ'un motosiklet kazasında ölümden dönmesi, oyuncu Berk Oktay'ın yüzünün köpeği tarafından parçalanması, hatırlanması gereken magazin olaylarından bazılarıydı.